Çok soğuk bir kış günü oduncunun biri her şeyin donduğu ormanda ağaç kesiyormuş. Ağır işten çok yorulan oduncunun baltası birden ağacın gövdesine sıkışıp kalıvermiş. Ne yapsa ne etse baltayı çıkaramamış. Çok kızmış oduncu. Avazı çıktığı kadar bağırmaya, küfürler yağdırmaya başlamış. O böyle bağırıp çağırırken ve bütün orman onun sesiyle çınlarken kocaman bir ağacın yanında yaşlı bir ninecik ortaya çıkıvermiş. Niye ağaçlara ve baltana böyle küfürler ediyorsun? Onlar olmasa işini kaybedersin, aç kalırsın demiş. Oduncu çok öfkeliymiş. Ben de onu istiyorum ya. Böyle her gün rezil olmaktansa işsiz kalayım daha iyi. Bu kocaman ağaçlara hele çok kızıyorum. Dokunduğumda parça parça olsunlar istiyorum demiş. Ninecik başını sallamış ama bir şey söylememiş. Sonra, peki nasıl istersen öyle olsun. Ben bu ormanın perisiyim. Dediğin olacak ama memnun olur musun onu bilemem demiş. Bunları söyledikten sonra geldiği gibi ansızın ortadan kaybolmuş. Oduncuysa şaşırmakla birlikte hala kızgınmış. Baltasının sıkıştığı ağaca gidip baltasının sapını tutup çekmek istemiş. Ama bir de ne görsün? Baltanın sapı kibrit gibi parçalanmaya başlamış. Ağaca elini uzatmasıyla ağacın gövdesi ortasından dört parçaya ayrılmış. Oduncu çok sevinmiş. Yarın gider büyük bir kızak alırım. Öğlene kadar böyle sadece dokunarak dünyanın ağacını toplarım. Sonra gider pazarda satarım, zengin olurum diye düşünmüş. Ama pek de öyle olmamış. Evine gittiğinde yorgun argın bir sandalyeye çökecek olmuş, daha tutar tutmaz sandalye dağılıvermiş. Tahta ev terliklerini giymek için eline alınca terlikler talaş olup yerlere dökülmüş. Olup biteni pek anlamamış oduncu ama moralini bozmamış. Karnını doyurmak için dolabı tutmuş, dolap on parça olup yere yuvarlanmış. Artık geriye sadece yatağı kalmış. Hiç olmazsa yatıp dinleneyim diye düşünmüş, yatağa uzanmış. Ama daha yatar yatmaz yatak altında bin parçaya bölünmüş. Kalkıp duvara dayanmış, bu sefer de duvar çökmüş. Sonunda bütün ev harabeye dönmüş. Oduncu ormana gitmeye karar vermiş. Ormana vardığında toprağa oturup yüz yıllık dev bir meşe ağacına yaslanmış. Ama koca ağaç öylesine büyük çatırtılarla devrilmiş ki aklı başından gitmiş oduncunun.
Üzüntü ve pişmanlıkla konuşmaya başlamış oduncu. Orman perisi, lütfen sesimi duy. Ben iki elimle ve baltamla odun kesmekten başka bir şey istemiyorum. Baltam sıkışsa da zararı yok. Uğraşır çıkarırım. Ne olur beni eski halime çevir demiş. Ormanın yaşlı perisi o gece oduncuya çok acımış ve oduncuyu istediği gibi eski haline çevirmiş. O günden sonra oduncu soğukta da sıcakta da neşe içinde mutlulukla şarkılar söyleyerek odunları kesmeye devam etmiş.